Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Organizeyi kumpasın azmettiricisi kim? C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu hakkında kasten yaralama suçundan tutuklama talep edildi. Hakimliğe sevk edilen Tengioğlu tutuklandı. Türk Ceza Kanunu'nun seksen altı Taksim ikinci maddesine göre alacağı ceza dört aydan bir yıla kadar hapis veya adli para cezasına hükmolunur. C H P lideri milletvekili olduğundan kamu görevlisi sayılıyor. Bu durumda seksen altıncı maddenin kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle şikayet aranmaksızın verilecek ceza yarı oranında artırılır. Tengioğlu'nun alacağı sınırları şöyle: altı aydan bir buçuk yıla kadar hapis veya adli para cezasına hükmolunur. C H P milletvekilleriyle genel başkan yardımcılarını taşıyan otobüsün şoförü Gökhan Gülyurt hakkında polislerin dur ihtarına uymayıp aracı üzerlerine sürdüğü gerekçesiyle şu ceza istendi: on üç yıl altı aya kadar hapis. Yandaş medya kumpas videosuyla otobüsün trafik polisiyle bir sivil ezdiğini altı yedi gündür yayınlıyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da gülerek izliyordur. Dün ortaya çıktı ki C H P otobüsü polisin yanından geçip gidiyor. A K P iktidarının kumpasları bitmez ki. Özel'e saldırana altı ayla bir buçuk yıl arası hapis, polisin dur ihtarına uymayana on üç yıl altı ay hapis. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adaleti budur işte. C H P lideri Sözcü T V'de İpek Özbey, Özlem Gürses, Serap Belovacıklı ve Senem Tolay Ilgaz'ın sorularını şöyle yanıtladı. Ana muhalefet lideriyim. Hani böyle bir şey için söylemiyorum ama oradaki üç araçtan da devlet protokolünde çok çok önde geliyorum. Sıralama şöyle. Erdoğan, Meclis Başkanı, ana muhalefet lideri. Bu iş böyle yürüyor. Bizim aracı oraya sokmamışlar. Belki ilginizi çeker. Çok kritik bir şey anlatıyorum. Aslında bu detayı tam da o noktaya gelmek için anlattım. Gecenin müthiş sorusunu Senem kardeşim şöyle sordu. Şimdi size o konuyla ilgili bir soru sorabilir miyim? Aracınızın otoparka alınmaması kararını veren İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Özbey hakkında az önce bu iş organize dediniz. Sizce Murat Özbey bu organizasyonun bir parçası mı? Özel, parçası değilse parçası olandan emir almıştır. Kimden? Özel, bilmiyorum. Onu bulup çıkarsınlar diye uğraşıyoruz. Sizce kimi bu kadar sinirlendirmiş olabilirsiniz? Özel, şimdi şöyle diyorlar. Bu araç buraya giremez. Soruyorlar. Peki nerede bekleyeceğiz? Burada bekleyeceksiniz diyorlar. O aracı oraya koymayınca benim geçeceğim güzergah belli.
O şahsın iki saat önceden orada görüntüsü var. Ben girerken bana bakıyor. İki saat boyunca oturuyor. Eli kolu hareket ediyor. Saldırıya hazırlanıyor. Daha da önemlisi ben beklenmedik şekilde on sekiz dakika geç çıktım. Çünkü tabut başına davet ettiler. Sağ olsunlar. Tabutu arkaya taşıdık. Sonra araca geçtik. İl başkanımız da içeri girememişti. on sekiz dakika beklemiş. Üstelik telefon da yoktu yanımızda. Ben iki korumam Ali Mahir birlikte çıktık. O esnada salon tamamen boşalmış. Adam gitmemiş, beklemiş. Biz çıkarken sekiz tane tekerlekli sandalye çıktı. üç bin üç bin beş yüz kişi boşaltılmıştı. Tam o noktada sabırla bekleyip geçeceğimi biliyor. Bizim aracımızı oraya koymayan kişi bu organizasyonun içindeyse doğrudan sorumlu. Değilse ona Özgür Özel oradan yürüsün diyen birisi var. Benim bilgim dışında gelişmiş bir durum. Talebim şudur. Namuslu bir muhakkik tayin edilsin, benim şoförüm, korumalarım, diğer araçların şoförleri, etraftaki trafik polisleri dinlensin, görgü tanıkları konuşsun ve sonra o kişiye Özgür Özel'in buradan yürümesini neden koruma ekibine rağmen zorladın diye sorulsun. İçişleri Bakanı ile görüştünüz mü? Evet, İçişleri Bakanı konuyu tüm detaylarıyla biliyor. Bu konuda bir soruşturma açıldığını söyledi. Değerli okurlarım, vahim ve skandal durum şudur. Soru: sizce Murat Özbey bu organizasyonun bir parçası mı? Özel, parçası değilse parçası olandan emir almıştır. Soru kimden? Özel bilmiyorum. Onu bulup çıkarsınlar diye uğraşıyoruz. Bu sözleriyle Özgür Özel haklı olarak şunu işaret ediyor. Organize kumpas. Ben de soruyorum. Organizeyi kumpasın azmettiricisi kim? Namuslu muhakkik olayı tahkik edecek, azmettiriciyi ve kumpas organizatörünü bulacak, A K P iktidarı da açıklayacak, öyle mi?